Yıllar önce sizinle Yüzarsif arasında bir takım olaylar meydana geldi. İşin iç yüzünü öğrenmek istiyorum. Yüzarsif'i gördüğünüzde başınıza ne geldi? Cevap verin, size söylüyorum. Yoksa sizler dilinizi mi yuttunuz? Biri konuşsun.
Biz Yuzarsif'ten hiçbir zaman kötülük ve çirkinlik görmedik.
İffet ve takva abidesi olan Yusuf'tan kaynaklanan bir günaha tanık olmadık efendim.
Semavi bir meleğe kötülük ve iffetsizlik nispet edilebilir mi?
Sizinle Yuzarsif arasında geçen macerada kimin suçlu olduğunu öğrenmek istiyorum. Hiç mi günah işlemedi? Züleyha cevap versin. Sizinle Yuzarsif arasında olanlarda kim suçluydu? Sizce Yuzarsif suçlu mu, suçsuz mu? Ben bu olaydaki sır perdesini aralamaya karar verdim. Biliniz ki yalan ifade cezasız bırakılmayacaktır. Siz az önce bu hanımların açık itiraflarını duydunuz. Bu yüzden bana sadece ve sadece gerçekleri söyleyin.
Sonunda bugün gerçek ortaya çıkmıştır. Bazıları için saklı kalan gerçek aşikar oldu. Benim bu gerçek karşısında acı itiraftan başka bir çarem yok. Bunu kesinlikle artık itiraf etmeliyim. Evet. Ben yıllarca temiz yaratılışlı Yusuf'a aşık olmuştum. Ona sahip olup onunla günaha bulanmış bir ilişki kurmak istiyordum. Fakat o iffetli kalmayı tercih etti. Ve yaptığım her şeye karşı beni reddetti.
Yuzarsif sizin köleniz olduğu için ona sahip olma hakkınız vardı. Ama sizin bir eşiniz vardı. Bu hatayı yapmamalıydınız.
Diğer taraftan siz Amon tapınağının tanrıçası olarak Amon'un da eşi sayılıyordunuz. Amon'un eşleri böyle bir günah işleyemezler.
Şu halde suçlu olduğunuzu itiraf ediyorsunuz. Entrikalar çeviren sizdiniz ama Yuzarsif'i zindana attırdınız.
Evet. Ben kendimin suçlu ve Yuzarsif'in de suçsuz olduğunu itiraf ediyorum.
Mimi Sabu.
Buyurun efendim.
Bu arabayla zindana Yuzarsif'in yanına gidebilir misin?
Yuzarsif'in yanına mı? Tabii efendim, hem de hemen. Onunla bir işiniz mi var?
Git ona söyle ki Mısırlı kadınlar ve hanımefendi Züleyha senin suçsuz olduğuna dair tanıklıkta bulundular. Yakında serbest bırakılacaksın.
Ne zaman, ne zaman efendim?
Bilmiyorum, hadi yürü. Acele et. Mimi Sabu'yu Zavira zindanına götür, sonra da geri dön. Çabuk ol.
Gerçekten de siz kadınlar ona hayran kalıp ellerinizi yanlışlıkla kestiğiniz halde o size hiç ilgi göstermedi mi?
Evet, aynen öyle oldu. Hepimiz ellerimizi bilmeden kestik.
Yuzarsif çok ama çok iffetli biri.
O hiçbir zaman güzelliğimize aldırmadı.
Üstelik o bizim hiçbir hilemize kanmadı efendim.
Böyle bir genç gerçekten de övülmeye değer. Onun hakkında çok fazla şey duymuştum. Ama benim için inanılır gibi değildi.
Ben inanmıyorum. O sadece bir insan. Bir aziz değil.
Böyle bir gence niçin komplo kurdunuz? Niçin eşsiz bir mücevheri zindana attırdınız?
Biz hatamızı itiraf ettik ve kraldan af diliyoruz. Bizi affetmenizi diliyoruz.
Benden mi af diliyorsunuz? Benden değil, Yuzarsif'ten özür dilemelisiniz. En güzel yıllarını zindan köşelerinde çürüttünüz. Siz de suçlusunuz Potifar. Hikmet ve rüya yorumu konusunda Mısır'daki bütün rüya yorumcularının üstünde olan, iffet ve soylulukta bir eşi bulunmayan genci yıllarca zindanda tutmuşsunuz.
Bu hatam için söyleyecek bir sözüm yok. Sadece dedikoduların önünü almak için zindanın en iyi yol olduğunu düşündüm. Yine de suçlu olduğumu biliyorum efendim.
Eğer izin verirseniz ben gitmek istiyorum.
Sakıncası yok. Gidebilirsiniz. Bu kadınları haklarında nihai kararımı verinceye kadar geçici saray zindanına götürün.
Yürüyün. Size söylüyorum, ne duruyorsunuz? Sallanmayın.
Siz gidebilirsiniz.
Komutan Hurem Hop.
Buyurun kralım.
İnarus'la birlikte zindana gidin. Yüzersif'e suçsuzluğu ve masumluğunun bizim için ispat edildiğini söyleyin. Biz ona saygı gösterecek ve onu en yakın dostlarımızdan yapacağız. Onu saygıyla yanımıza getirin. Dört gözle Yüzarsif'i görmeyi bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.